Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Pro Adam Brawler hesabındayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hesabı ana hesabım kilitlendiğinde bir arkadaşım verdi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben Mortis'i ve Nani'yi çıkarttım arkadaşlar. Daha doğrusu abim çıkarttı. Mortis'i dün, Nani'yi de bugün çıkarttı arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar bu iki karakterle oynayacağım arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoyu geçelim arkadaşlar. Oyna dedim. İlk önce Mortis oynayacağım. Bence arkadaşlar Mortis çok iyi bir karakter. Yani çok güzel. Zaten çıkmasını da çok istiyordum. Arkadaşlar bu arada bu videoya on like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Evet. Colt bir sal ya. Evet. Her yerde adam var. Arkadaşlar bu arada Mortis bu haritaya göre değil yani. O yüzden çok da iyi oynayamam. Yani robot falan var. Robot gelirse biteriz. Her yerde Colt ya da El Primo var ya. Oo, orada kaç tane var lan, El Primo aldı hepsini. Lan robot bari bana gelme. Salsana bir beni ya. Abi, aga be. Olsun, ikinci olduk. Yine de sekiz kupa aldık yani, güzel. Tekrar oyna diyelim. Mortis'e bir elde oynayak. Kutuları biraz yavaş kırıyor.
Umarım bu buraya doğru gelmez. Gelme. Lan niye geliyorsun ya? Spike da var. Buradan uzaklaşalım. Lan ne olacak orada? Vur vur vur. Çok güzel. Hayır. Ay. Spike'ı öldürdüm ama az kara ultisini ölecektim. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya gidelim. Şey varmış orada. Şeritten uzaklaşalım. Orada Colt var. Of ya, orada Max varmış. Pusu da bekliyormuş. Kötü oldu bu ya. Olsun, üçüncü olduk. on dört kupa aldık, çok güzel. Şimdi Nani ile oynuyorum arkadaşlar. Nani için aynı şeyi söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bence çok kötü bir karakter. Canı çok az. İsabet ettiremiyorsun. Zaten ultisi çok yavaş oluyor. Ultisini de çok yani çok zor kontrol ediliyor. Yani ben bu kupalarda zor, zorlanıyorum Nani ile. Size öyle diyeyim. Canı zaten çok az. Kutuları bir hızlı alıyor. Yani hızlı desen hızlı da değil yani. Zaten ultisini de kontrol etmek çok zor. Yani ben pek beğenmedim. Evet, ultimiz hele şükür doldu yani. Hadi değil lan. Abi değmiyor ya, bu nasıl bir şey?
Çok güzel. Frank. Çok güzel. Ultisini boş yere attı yani. Çok güzel oldu. Boşa attı ultisini. Ölmeyeyim. Abi ya. Nasıl öldüm ya? İşte böyle yani. Bence çok kötü bir karakter. Oynayamıyorum ben yani. Bir maç daha yaparım Nani ile. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yani ama ben Mortis'i çok beğendim. Zaten çıkmasını da çok ama çok istiyordum. Sansa mansa, sansa mansa çıktı. Hatta arkadaşlar abim başka bir hesaba da üç dört gün önce Bibi'yi de çıkardı. Yani çok şanslı. Ben bir Süper Ender falan çıkartamazsam abim rekor kırıyor resmen. Burada da Nani var. Zaten ultisi dolmuyor yani. Vur vur vur. Abi ben nasıl öldüm lan? Çok kötü oynuyor. Bir maç daha yaparım Nani ile ya. Yani arkadaşlar bu arada ben Mortis'e Türkiye sıralamasına girmeye çalışacağım. Ve onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar girersem. Ama Nani ile hayatta giremem. Yani daha bu kupalarda zorlanıyor. Hatta arkadaşlar ben az kala Shelly ile Türkiye sıralamasına girecektim ama giremedim. beş yüz önce falan olmuştum ama sonradan düştüm maalesef. Olsun. Mortis Shelly ile yapamadıysak Mortis'i yaparız. Ama Mortis'in de iki yüz, Türkiye sıralamasında iki yüzüncü olan kişinin kupası yüksek. Yani umarım gireriz. Çok zorlanacağız. Bir de seviyesi de çok az. Ölme ölme ölme. Oran oradan nasıl değil lan o? Aga. Çok güzel. Şunu alırım. Bırak uzaklaş benden.
Of. Efsane oynadım lan. Frank'ı nasıl kestim ama. Çok güzel. Ve buradan Rico'yu da, Rico'yu da öldürdük. Şimdi şuradan ultimizi atalım. Abi ya. Ultiyi bir türlü kullanamadım. Benim yanıma doğru gelecek. Alabilirim şu an bilmiyorum ama robot alacak. Artık alma şansım yok. Yani belki alabilirim aslında, ara alabilirim. Robot da bana geldi ya. Bari robot bana gelmesin. Öldüm. Olsun. Yine de güzel. İkinci olduk. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Mortis'te Türkiye sıralamasına girebilirim ama Nani ile hayatta giremem. Bakalım şuradan aslında. Mortis ile Türkiye sıralamasında iki yüzüncü kişi kaç kupada? Şuradan savaşçılar diyelim. Hadi. Heh. Şuradan Mortis'i seçelim. Evet. Aşağı inelim. Oo. iki yüzüncü kişi sekiz yüz dört kupa. Çok zor olacak. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.